Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün iki tane köyümle 3 tane canlı efsane ligi saldırısı yapacağım. Umarım üçünde de başarılı sonuçlar elde ederiz. Zaten bu mutant askerleri gitmeyene kadar sıkıntı abi. Kupa kasamıyorsun. Yani alıyorsun veriyorsun, <laughs> alıyorsun veriyorsun, alıyorsun veriyorsun. İlerleme olmadığı için işte sezonu kapatmak için işte elimiz ısınsın diye kupa kasmaya devam ediyoruz. Şimdi ben bu köyümle ne yapmışım? Bugün 6 savaşta 221 almışım. Bir de 6 savaş yemişiz. Şu anda artı 88'de 133 yemişim. Dün 291 atmıştım. 216 yedim. Artı 75 ile kapatmıştık burada. İnşallah bugün de son iki savaşı fullersek 301 kupayla mı olmuş olacak? Tabii 301 kupayla günü her türlü artı şekilde kapatacağımı düşünüyorum. Zaten şu an hiç savaş yapmasam bile artı 8 ile kapatmış olacağım. Diyelim hadi bismillah deyip ilk savaşımıza geçelim. Bakalım nasıl bir düzen çıkacak karşımıza. Karşımıza da bu şekilde bir düzen çıktı. Şimdi alev atıcının savaş sonuna kadar yoluna devam etmesi için bu taraftan atmamız lazım. Koruyucuyu da buradan atacağım. Şuradan duvarları kırıp belediyenin oradan arkaya doğru inşallah gitmeye çalışacağız. Çünkü alev atıcıyı bu taraftan atsam şunları atıldıktan sonra ilk şey alev atıcıyı vuracak. Ama buradan alev atıcı çoktu cehennemi aldıktan sonra kaya saçar hiç alev atıcıya vuracak bir birim olmadığı için alev atıcıyı o taraftan attım. Zaten şurada koruyucu halterini de aldıktan sonra savaşa başlayacağım. Biraz daha temizlik yapsın. Buradan da bir yeti atalım. Koridoru daraltalım. Hatta koruyucu çekelim. Savaşa da başlayalım abi. Beklemeye gerek yok. Şuradan duvar kırıcı atalım. Girişten de bir öfkemizi kullanalım. Klan kalesinde de tazı çıkmış. Hemen bir daha öfke atalım. Belediye bir dondurma. Şuraya bir atlatma. Şuradan da şeyimi atalım. Kraliyeti. Koruyucu özelliği. Şuraya bir öfke. iskelet. Kelle avcılarını da şuradan atalım. Şu şekilde bir dondurma atalım. Çoklu cehennem ve monolite. Bizim şey ne alemde? Kraliyette güzel gidiyor abi. Sıkıntı yok. Şu anda fena gitmiyoruz. Çoğu ordumuz hayatta. O da güzel. Şöyle çoklu cehenneme bir daha dondurma atalım. Kraliçemiz hasar görmesin.
Zaten köy fullledik gibi bir şey. Kraliçenin hatta özelliğine de bastım. Kaya saçar tek <laughs> atmasın. Kaya saçar dengesiz, ne yapacağı belli olmaz. Şöyle mesine büyücülerle temizliğe devam edelim. Kaya saçarı da aldık. Köyü fullledik. Güzel. Güzel abi, güzel. Abi bir üst kupalara çıktığın zaman artık savunma iş yapmıyor ya. Abi adamlar mutantı bazıları. Ya şimdi sadece tazı mutantı değil ki abi. Onu şey yapıyorsun, bu sefer golem mutantı devreye girdi. <laughs> O da ayrı bir berbat. Yani tam ona göre düzen ayarlıyorsun. Bu sefer oyun sana ne gönderiyor? Bu sefer de golem mutantı saldırı yapanları gönderiyor. O yetmiyor. Bir de süper şey, bu süper binici mutantı var ya, onu da şey yapıyor. Yani sıkıntı abi. Şu anda 261 ya bir tane 98 sürede kalmıştım. Yani o sürede <laughs> olmasaydı yani 8 kupa daha ekleseydik yani neredeyse 309 kupa alacaktık ama neyse, sağlık olsun, olmadı. Hadi son savaşa geçelim. Son savaşta bu şekilde bir düzen var karşımızda. Bu düzene karşı da ne yapalım? Şimdi bu sol taraftan koruyucumuzu atalım. Sağdan da bir yeti alev atıcıyla sağlı solu temizlik yapıp şu ortadan da belediyeye doğru gitmeye çalışacağız İnşallah. Başarabilirsek tabi. Başaramazsak da yapacak bir şey yok. Ama biraz sıkıntılı düzen. Belediyenin orası var ya, çok tehlikeli yani. Hani buradan belediye oraya kadar rahat <laughs> gideriz ama belediyeden sonrası biraz gerçekten sıkıntılı yani. Evet, biraz daha temizlik yapmaya devam etsin. Yani bu savaşta tek de kalma ihtimalim var yani. Zaten belediye alırsak fulldur. Belediye alamazsak tektir abi. Ben iki olacağını tahmin etmiyorum. Ya full ya tek. Şu şekilde şeyi atalım. Ordumuzu buradan içeri atalım. Bakalım ne olacak. Giriş kısmında bir öfke atalım. Şu iki duvar kırıcı atsak nereye kıracak acaba? Şuradan da kraliyeti atalım. Şöyle büyücü. Aslında güzel yer kırdı da şu şekilde atlatma atalım. Benim ordu çok dağıldı ya. Abi birleşmesi lazım ya. Koruyucu özelliği için birleşmeleri lazım. Şu şekilde bir öfke, şuraya bir dondurma.
Koruyucu özelliğine de basayım. Kimisi girdi, kimisi giremedi. Bakalım. Sıkıntılı ve zor. Şurada bir de öfke atalım. Tekte kaldık galiba. Şöyle kelle avcılarını da atalım. Belediye bir dondurma atalım. Kraliçe bak abi ya. Ya kraliçe Allah aşkına şu belediye doğru gitsene ya. Kraliçe dışarıdan devam edecek abi ya. Allah'ım sen sabır ver ya. Şu kraliçe hastasına baksana ya. Hangi duvarı kırıyor ya. Allah'ım ya. Savaşı batırmak için hangisi? <laughs> Ya yemin ediyorum kraliçe <laughs> sen var ya. Tam namussuzsun ya. Ya normalde ben kupa, ciddi kupa şey olsaydı mesela orduyu belediyenin orada salıp şuradan alev atıcı atardım. Alev atıcı bu tarafı temizlettirdim. Şeyi de ona göre salardım. Şu anda yani çok da umurumda olmadığı için bir riske girmek istedim. Günü de 276 kupayla kapatmış olduk burada. Şimdi geçelim Taliska köyüne. Çünkü ben bir alacağımı bile bile girdim oradan. Burada ne yapmışız? 229 almışız. 4 tane de savunma yemişiz. 142 artıdayız. Burada bakalım inşallah son savaşı fullleyerek deminki teki telafi etmiş oluruz. Karşıma da bu şekilde bir düzen çıktı. Bu düzene karşı ne yapmamız lazım biliyor musun? Şuradan koruyucu atalım abi. Şuradan da yeti atıp alev atıcıyla bu köşeyi temizler. Çokça cehennemi, kaya saçarı falan hepsini alacağımı düşünüyorum. Eğer benim alev atıcı sola dönerse, ama sola dönmedi. Dönmedi. Terbiyesizlik yaptı. Şuradan bir duvarı kıralım bakalım. Şu depolar falan da temizleyeyim. Şu büyücü kulesini de temizleyebilsem temizlemeye çalışacağım. Yapamazsak da artık ordunun koruyucunun hasarı yemesine bağlı. O şey baktım koruyucu fazla hasar yedi mi mecbur savaşa başlayacağım abi. Şu şekilde patlatmamızı da atalım. Hatta diğerini de buraya atalım. Buraya da bir tane büyücü atalım. İkinci ilk şey görmezse büyücü kulesini alıp savaşa başlayacağım.
Görmedi. Güzel. Hemen şuradan koruyucu çekelim. Savaşa başlayalım. Gavur gibi ikisi de vurma başladı ya. Hemen şurada kraliyeti de atalım. Şöyle dondurmamızı da atalım. Girişte bir öfke atalım. Of, yetmedi. Buradaki X'yi de gördü. Koruyucu özelliği ne basayım. Şöyle büyücülerle de temizle devam edelim. Belediyenin orada bir öfke, bir dondurma belediye. Abi girme devreye ya. Şu öfke kulesini devreye sokmamam lazımdı. Ya yetmedi, benim öküzler de çıktı dışarı gitti ya. Vallahi billahi. Abi yemin ediyorum bu oyun harbi ne yaptı belli değil. Ha, Kaya Saçar da çıktı. Ulan barbar kral. Şöyle kel avcılarını da atayım. Şu barbar kralı rahat bir şekilde alalım derken zaten aldılar. Güzel köyü fullemiş olduk. Şöyle mesne de bir duvar kırıcı atalım. Zaten bütün kahramanlarımız özelliğiyle beraber hayatta her rahat bir şekilde köyü fullemiş olduk. Kraliyetin özelliğine de basayım. Şu tezzeler de çıksın aradan. Ondan sonra da köyü fullleyelim. Çorbamıza bakalım. Güzel. Abi burada da 5838 kupaya ulaştık. Şu an 269 kupayla kapattık. İki savaş biraz kötü geçti. Ondan sonra güzel toparladık. Bir de şu iki savaş öncesine 23 almıştık. O da kötüydü. Yani ona rağmen şu anda fena değil. Yani bugün düzen de bu köyde iş yapıyor ama oyunun tadı var mı şu an desem bana, bence yoktur abi. Çünkü oyunu bozdular, içine ettiler. Ne kadar kupa kalsan da boş. Mesela şimdi örneğin şu Merlin köyümde abi 260 attım. Mesela kupası yüksek ya, 260 attım. Şu an 238 yemişim. Yani her gün düzen değiştirmekten bıktım. Dün 262 attım. 260 yedim. Baksana abi, yani gitmiyor. İlerleme kaydedilmiyor bu oyunda. Yapacak bir şey de yok. Artık bu sezonu da katletti oyun. Diyecek bir şeyimiz de yok. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.